Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bu eğitim setimizde sizinle bol bol uygulamalar, bol bol örnekler yapacağız. Hem öğrendiğimiz komutları kullanacağız, hem de tasarımlarımızı nasıl geliştirebiliriz onlarla ilgili uygulamalar yapmış olacağız. Umarım faydasını siz de görürsünüz. İlk olarak sizinle iki boyutta bir Apple logosu tasarlamak istiyorum. Bunun için hemen yeni bir parça sayfası açıyorum. Şöyle arka fonumu da değiştireyim. Sağ düzleme gelip çizim açıyorum. Daha önce uygulamasını yapmıştık. Şuradaki resmi çiz uygulamasını, yani komutunu kullanarak indirdiğim Apple logosunu böyle ekrana getireceğim. Sürekli farklı bir e, ekrana gidip ölçü bakmamak için arkadaşlar. Şimdilik bunu şöyle bırakacağım. Eğer çizdiğim çizimle çakışma falan vesaire olursa tekrardan çift tıklayarak yerini ya da boyutlarını değiştirebileceğim. Şimdilik küçültmüyorum. Şöyle bir miktar orijinden uzaklaştıktan sonra bırakıp onaylıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ya da direkt çizgi komutuna girelim. Şöyle bir yardımcı geometri çizelim. Şimdi şuradan başlayacağım arkadaşlar. Orijin olarak ben şurayı belirledim. Şurayı orijin olarak kabul edeceğim. Devamını ona göre çizeceğim. Şimdi buraya bir tane yirmi sekiz nokta sekiz radüs çapında, e, radüs yarı çapında, çapında demek uygun olmayacak tabii ki. E, bir yarım daire atacağız. üç noktadan geçen yayı alıyorum. Şöyle, şöyle bir, şöyle bir bırakalım. Radüs yaptım. Şurayı çakışık yapıyorum arkadaşlar. Ve gelip bunu ölçülendiriyorum. yirmi sekiz nokta sekiz değerini veriyorum. Şunu bir miktar şöyle çekelim şimdilik. Şimdi daha sonra geleceğim. Şunu ve de şunu yapacağım. yüz doksan bir nokta birlik bir radüs çizeceğiz. Hatta bunu ya da yine üç noktadan geçen yay olarak çizelim. Şöyle çiziyorum bunu. Sonra getiriyorum şunu şuraya, hem çakışık yapacağım hem de şu ikisini teğet olarak yapacağım arkadaşlar. Bir de buna radüs değeri verelim. yüz doksan bir nokta birmiş. yüz doksan bir nokta birlik radüs değerini de giriyorum. Şimdi yan tarafa gelip şu yüz elli beş nokta yedilik radüsümüzü de atalım. Şöyle çakışık başlayalım. Yine burayı da şöyle teğet yapacağım. Değerimiz neydi? yüz elli beş nokta yedi idi.
Evet, şimdi geriye kalan ölçülendirme işlemlerimizi yapabiliriz. Şimdi şöyle şuradaki resmimize yanaşalım. Bakın bunun tam şu ortadan çizdiğimiz yardımcı geometriden merkezi yüz on iki nokta kırk ikiymiş. Diğeri ise bakalım yüz bir nokta yetmiş sekizmiş. Şimdi onları da verelim. Geliyorum tekrardan ölçülendirme komutundayım. Şunun merkezi yüz on iki nokta kırk iki dedik. Şunun merkezine geliyorum. Bunun merkezi ise yüz bir nokta yetmiş sekiz milimetreymiş. Şimdi şu objeleri buda komutuna girerek şuradaki fazlalıklarımızdan bir kurtulalım. Şimdi devamını getireceğiz arkadaşlar. Şunu bir miktar uzatacağım ya da şöyle bırakayım. Şimdi şu yan tarafını yapmak istiyorum. Şimdi şunu bir miktar yukarıya çekeceğim. Tekrardan üç noktadan geçen bir yay alıyorum. Şuradan başlayacağım. Şöyle geldim. Şöyle herhangi bir yerde bırakıyorum. Zaten ölçülendirdikçe o kendisine gelecektir arkadaşlar. Şimdi ölçülendirme komutuna girdim. Şunun şuradan ölçüsü üç yüz on beş nokta seksen ikiymiş arkadaşlar. Onu verdikten sonra bakın şurası da yüz seksen üç nokta sıfır altıymış. Şunun tam şu orijinden değeri, şuradaki değer yüz seksen üç nokta sıfır altı. Şimdi onu da girdikten sonra bir de yarıçapını girelim. yüz kırk nokta birmiş. yüz kırk nokta biri de girdik. Şimdi geriye şuradaki uzaklığı kalıyor. Orası da iki yüz elli sekiz milimetreymiş. Şu noktadan şu noktayı tutuyorum. iki yüz elli sekiz değerini giriyorum. Ve burası da tamamen siyahlaşarak tam tanımlı hale geliyor. Şimdi hala eksik tanımlı çünkü şuradaki mavilik bize hani oranın ölçüsünün eksik olduğunu veriyor. Ama şu geriye kalan çizgilerimiz siyahlaştığı için onları artık tam tanımlı diyebiliriz. Şimdi burayı da yaptıktan sonra bakın gelip şuradaki üç yüz yetmiş iki nokta üç radüse sahip yeni bir yayı çizeceğiz. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir miktar geldim. Şöyle bırakacağım. Özellikle şu maviyi şu çizginin bu tarafına geçirdim. Çünkü şuraya da dikkat ederseniz bakın seksen bir nokta yirmi dokuz milimetre şu çizginin solunda kaldığı için öyle bir şey yaptım. Şimdi gelip ölçülendirme kısmına geçebiliriz. Bakın şurada üç yüz yetmiş iki nokta üçlük bir radüse sahip olduğunu söylüyor.
üç yüz yetmiş iki nokta üçlük radüs değerini giriyorum. Daha sonra geliyorum şu noktayla şurada çizdiğimiz yardımcı eksenin uzaklığı ise seksen bir nokta yirmi dokuz milimetreymiş. Şimdi buradan sonra şurayı yapmadan şuradaki radüs değerimi atacağım. Bunun üzerinden ölçülendirerek devam edeceğim. Bakalım orası neymiş? seksen bir nokta üçlük bir radüse sahipmiş. Hemen geliyorum şuradan yine yay komutuna girdim. Şuradan başlayıp bir yay çiziyorum. Şöyle herhangi bir ilişki almamasına dikkat ettim. Çünkü ekstradan gelip silmem gerekebilir. Teğet yap dedim burayı. Şuradakinin değerine yaklaşalım. seksen bir nokta üçlük bir radüse sahipmiş. Şöyle seksen bir nokta üç değerimizi de giriyoruz. Şimdi demin yaptığımız şu seksen bir nokta üçlük radüsün bakın şuradan değeri doksan iki nokta bir milimetre. Yani doksan iki nokta bir milimetre bunun merkezi şuradaki köşeden aşağıda kalıyormuş. Şu köşeden şunun merkezini tutup şuraya doksan iki nokta birlik bir değer giriyorum. Şimdi buradan sonra şuradaki radüsü yapacağım. Şöyle geldim. Giremedik komuta. Evet, şimdi şöyle bir radüs çiziyorum. Yine şunları birbirine teğet yapacağım. Teğet yaptıktan sonra radüs değerini girelim. yüz kırk sekiz nokta sekizlik bir radüs değeri varmış. yüz kırk sekiz nokta sekiz. Bu değeri de girdik arkadaşlar. Şimdi bakın şunun merkezi ile bunun merkezi arasında iki yüz iki nokta sekiz milimetrelik bir mesafe varmış. iki yüz iki nokta sekiz. Bu değeri de giriyoruz. Şimdi son olarak şunun bakayım merkezi şuradan ne kadarmış? yirmi sekiz nokta altmış üç diyor. Bir de şuraya bakalım. Şurada da on beş nokta yirmi altı milimetre bu tarafta kalması gerektiğini söylüyormuş. Bakalım hemen. Bir yerde bir hata olmuştur diye tahmin ediyorum. iki yüz iki nokta sekiz değerini verdik. Şuradan şu değerini nereden vermiş acaba? Tamamı mı? Şöyle bir bakacağım. Şu resimde acaba hata olabilir mi diye düşünüyorum. Şu değeri bir siliyorum. Şunun şuradan değerine bakalım. iki yüz iki nokta sekiz yaparsak neler oluyor? Evet, böyle saçma bir görüntü oluyormuş. Deminki daha doğru o zaman. Şunu bir sileceğim.
Şunu da siliyorum. Teğetlik vermeden yapacağım önce bir. Çünkü orada bir şu resme göre bir ölçü hatası olduğunu seziyorum. Ya da ben yanlış çizdim. Hemen bakacağız. Yine üç noktadan geçen bir yay aldım. Şöyle bir miktar geliyorum. Şunu şu tarafta bırakacağım. Çünkü şuradaki değere göre iç tarafta olması gerektiğini ve on beş nokta yirmi altılık bir ölçüsü olduğunu söylüyor. Şöyle bir bakalım merkezine. on beş nokta yirmi altı dedim. Tekrar tıklıyorum ve bunu ters çevir dedim. on beş nokta yirmi altı, şuradaki sıfır fazlaca gelmiş. Şimdi değerini girelim. Radüs değerini yüz kırk sekiz nokta sekiz değerine giriyorum. yüz kırk sekiz nokta sekiz diyeceğim. Bir de şuradan buna iki yüz iki nokta sekiz değerini veriyorum. Yani şuradaki değer bence benim ilk yaptığım gibi. Şunu şuradan siliyorum. Şununla şunun merkezi, merkezini almam gerekiyor. Şu iki merkezin arası iki yüz iki nokta sekiz milimetre. Şimdi gelelim. Şuradaki seksen bir nokta üçlük yeni bir radüs yapacağız. Tekrardan şöyle geliyorum. Şu komuta girmekte bugün çok zorlandım nedense. Şimdi şununla şunu eşit yapacağım öncelikle. Bir de şöyle bir bakalım. Aynı hizadalar. Merkezlerinde şununla şunu yatay hizalı yapıyorum. Yatay hizalı yaptıktan sonra şununla tam ortası seksen yedi nokta sekiz milimetrelik bir mesafede duruyormuş. Şununla şunu şöyle bırakayım. seksen yedi nokta sekiz milimetre yapacağım. Hatta şu çizgiyi şöyle şuraya kadar uzatmak istiyorum. seksen yedi nokta sekiz dedik. Buradan sonra üç yüz yirmi sekiz buçukluk bir yeni radüs değeri gireceğim. Şöyle hiçbir yerle ilişki almamasına dikkat ediyorum. Objelere bu da dedim. Şuradaki fazlalığı kaldırıyorum. Bunun değeri üç yüz yirmi sekiz buçukmuş. üç yüz yirmi sekiz nokta beşlik bir radüs değerine sahip. Şununla şunu gelip bir de teğet yapacağım. Teğet yaptıktan sonra bir de şunun şu ortadaki çizgiye göre, yani orijine göre mesafesini veriyorum. yetmiş yedi nokta bir milimetre.
Şuradan da kontrol edelim. yetmiş yedi nokta on birmiş. Biz de yine yetmiş yedi nokta on bir milimetreyi verelim. Yanlış görmüşüm demin. yetmiş yedi nokta bir, üç yüz yirmi sekiz buçukluğu verdik. Şimdi gelip şuradaki radüsümüzü yapalım. Şununla şunu birleştiriyorum. Şunu şuraya teğet yaptım arkadaşlar. Çok pardon, yanlış şey seçtik. Teğet yaptım. Teğet yaptıktan sonra bunun değerini verelim. üç yüz otuz bir nokta beşlik bir radüse sahip. Şuradan mesafesine de bakalım. Şöyle geliyorum. altmış sekiz nokta yetmiş bir. altmış sekiz nokta yetmiş bir. Bunu da veriyorum. Bir dik bakalım. Şu anda çizimim tam tanımlı hale geldi. Yani şu kısmı tamamen oluşturduk. Şimdi gelip şuradaki kısmı yapalım. Yine bir tane center line alıyoruz. Şöyle geliyorum. Buna sağ tıklayıp şuradan yardımcı geometriye çevir dedim. Bunun yük şeyini, boyunu verelim. yüz doksan beş nokta elli sekiz milimetreymiş. Şimdi bunu verdikten sonra iki tane yine daire çizeceğiz. üç noktadan geçen yay komutuna giriyorum. Şunu ve şunu seçtikten sonra şöyle şu özelliği seçmemesi dikkat edip bırakıyorum. Aynı şeyi buraya da yaptık. Şimdi buradan sonra bunun ölçülerini verelim. yüz elli bir buçukmuş şuradaki radüs değerimiz. Radüsüne girelim. yüz elli bir nokta beşlik bir radüse sahip. Şimdi şuradan şurasını ölçülendirelim. yüz yirmi dokuz milimetre olacakmış. Şuradan orijinimden şuranın başlangıcı dokuz nokta altmış bir olacak. Şöyle geliyorum. dokuz nokta altmış bir değerini verdim. Ve aynı hizada olacaklar. Şu noktayla orijini dikey hizalı yapıyorum. Bakın bu hemen siyahlaştı. Geriye bir tek şu kaldı. Hemen ona da bakalım. Farklı bir değer vermediğine göre bunun da değeri bununla eşit diyorum. Ve şöyle bırakıyorum. Çizimimiz tamamlandı arkadaşlar. Bundan sonra bunu isterseniz ekstrüzyon ile katı oluşturma komutunu kullanarak mesela on milimetre olsun, on milimetre bunu bu şekilde katılamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.